Gel bakalım.
Aa, nerede ki bunlar? Neredesiniz siz? İşte Gabriela.
Bak ben ne yapıyorum? Ha ha! Hey! Hadi bakalım.
Vay!
Hey! Hop!
Nerede ki bunlar? Neredesiniz siz?
Ha!
İşte Gerald.
Evet, <laughs> bir de beni görsen. <laughs> Evet.
Hay!
Wow. <laughs> Ben bir sahne yıldızıyım.
Müthiş. Nerede ki bunlar? Neredesiniz siz? İşte bu da May.
Ben de dans edeyim size.
<laughs>
Hey, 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 hey. Ho, ho.
Güzel. Nerede ki bunlar?
Nerede ki bunlar? Neredesiniz siz?
Neredesiniz siz?
İşte siz.
Siz her şey hakkında her şeyi bilmek isteyen çocuğu duydunuz mu hiç?
O sensin.
O sensin.
Evet.
Hey!
La la la.
<laughs>